Bak son kez çekiyorum bak, seyret. Nasıl vuruyor bak, son gör. Bak. Bak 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 nasıl aldı gördün mü bak. Hey yavrum benim be. Hey yavrum benim be. Neymiş? Eksiymiş. Soğukmuş Fethiye. Hadi lan oradan. Kahpecik Songül. Hak. Yavrum benim gel lan. Mıntırı seni yiyeceğim ben. Ya doğru yer burası da işte. Buraya gelemiyoruz ki. Sürekli şey oluyor yani. Tarıyor ve ileri gidiyorum yani. Yakına doğru gidiyorum. Bak yani şu barbunun güzelliğine bak. Yani çok güzel barbun var da. Ama işte taradığı için sürekli merasından tam çıkıveriyorum yani. Bak hemen değişiveriyor yani. Evet şu anda almak için uğraşıyor. Evet ben onu aldım ama. <laughs> Yakaladım seni kerata, gel bakalım. Gel bakayım, gel bakayım. Seni şapşik seni. Ya burada iki tane kardeşin var, üç ol. Onları yalnız bırakma ha. Bir de kapatar. Aa. Sen nesin böyle yavrum ya? Vay çılgın vay, seni kerkenez vay.
Köpek balığı mısın lan sen? Hemen hemen kayıyoruz. Yaklaşık yirmi beş otuz metre. Bak bak hemen hemen alır mı lan insan? Hemen mi alır lan? Oo. Koçum benim gel. Sen nasıl böyle canlı vurdun ya? Sen neden böyle canlı vurdun ya? Bak kerataya bak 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 bak. Barbun üç. Vay çılgın vay. Seni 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 seni.